Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Bulgur Spor ve bugün sizinle beraber yeni bir seri başlatıyorum arkadaşlar. Bu serinin adı Saçma Sapan Oyunlar serisi arkadaşlar. Amacımız bu seride en saçma oyunları oynayabilmek. En mantıklısından başlıyorum şu an. Sonraki videolarda değiştireceğim oyunu bu arada, haberiniz olsun. Pardon. <laughs> Oyun internetsiz oynanabiliyor. O kadar saçma bir oyun değil. Ama gene yani mantıklı mı orası tartışılır. Şimdi amacınız arkadaşlar Brawl Stars'taki gibi böyle burası var arkadaşlar. Ben eskiden oynuyordum. Eğlenceli geliyordu. Ama küçükken eğlenceli geldiği için oynuyordum. Ama sonra biraz sıkmaya başladı. Ben de dedim ki niye saçma sapan oyun videosu çekmeyeyim. Şimdi arkadaşlar buradan araba falan, tank falan seçebiliyorsunuz. Yani hayatında bir kere olsun Party Panic izleyenler bu araba ve tankın ne olduğunu en azından birazcık da olsa anlamıştır. Şimdi arkadaşlar bu macera yazıyor bakın şurada. Buradan şunu seçiyorsunuz ve o çok uzun sürüyor ama bence onu çok seçmezsiniz. Burada tek oyunlar oynayabiliyorsunuz. Buradan kişi seçip, ben tek kişi oynayacağım. Şuradan şampiyonluğu seçip şuna basıyorsunuz. Sonra istediğiniz oyunu seçebiliyorsunuz. Ya da onun dışında şurada rastgele butonu var. Sizin yerinize bot seçiyor arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. 2 abone artmışız. Helalsiniz. Abu. Bassaydık -5 yiyorduk. Bakın otucu bastı mesela. Ne ara gördün onu? Ha yes, tamam ben aldım. Bunu da ben alacağım. Ah elim. Allah abi ne ballı adam bu. Ah mavi geçti bize. Sakin oyna mavi. Of ben de aldım. Mavi geçemedim. Uy mavi geçtim. Refleksi kesin. Hayır. Aa, adama 5 puan. Oh. Oh. Puan sistemi var arkadaşlar. Her kazandığınız maç başına 3 puan alıyorsunuz. Eğer 4 kişi var. 4. olduysanız puan alamıyorsunuz. İkinci olduysanız 2 puan alıyorsunuz. Birinci olduysanız 3 puan alıyorsunuz. Üçüncü olduysanız da 1 puan alıyorsunuz. Ve bu oyun çok eğlenceli abi. Ben en sevdiğim modu bu bu arada. Yalnız benim Amogus kafa yakıyor. Aa, lan yürü git lan. Abicim adamın yarı canını götürdüm. Hala bana dalıyor ya.
Ben bunun bak kaç en az bir yıldır oynuyorum ama şu oyunda vurma taktiğini bir anlayamadım. Ben random geziyorum. İstemeden vuruyor. Abi canına bakın adamın. Tamam öldü. Öyle biri yok. Öyle biri yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok canım benim. Öyle bir dünya. Uf, abiniz çok iyi oynuyor ama bot olduğu için de öyle olabilir. Ya internet olmayan bir misafirliğe giderseniz bence eğlenceli bir oyun. Ama tabii ki internetli Brawl Stars, PUBG, işte başka ne var başka oyun bilmiyorum ki güzel oyun. O tarz oyunlar varken bence hiç bunu oynamak mantıksız. Hiç bunu oynamak mantıksız. Benim cümle ne kadar iyi ama. Burada amacımız şu noktaları tutturmak. Tabii ki Baba Pro Sigma olduğum için uf. Uf. O lan. Ya oğlum nazar değdi. Kaç puan kaçırdım? Oo adamlar 50 falan oldu. Ben hala 40'larda sürünüyorum ya. 50 oldum. Çok hızlı geliyor ya. Abi. Yok bu tur bayağı kötü puan oynadık. Hadi al şunu. Şunu da al. Abi 2-3 tane hızlı aldım diye oyun bana şu an tut. Git. Git. Oh. Ne? Ve isimlerini küçükken koyduğum için biraz fazla saçma. Mesela şu yeşilin adı CR7 olması lazım. Benim adım neydi lan? Benim adım Baba Pirolu bir şeydi de neydi? Oha. Dayı sakin oyna. Bu tanklı oyunda pusacaksın aga, tamam mı? Pusmak en mantıklı yol. Mesela şu eşek eşek yeşil beni 3 puanla geçti. O yüzden benim bu tur %100 birinci olmam lazım. Ben niye bombayı vurdum? Hayır. Hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz ya. Allah Allah, ben ne yaptım? Bir koca yüreklilik yapıp oraya gittim. Mesela kalkanım oldu. Ben şimdi şu yeşilliğe dalacağım. Kardeş sen hayırdır? Dayı oraya gidilmiyor ki. Ya dayı nereye bıraktın sen? Ya gidilmiyor ki oraya. Neyse 2 puan aldık. Önce ilk yeşilliği... Abi sen şaka yapıyor.
Oo, tankçı başarım da açtı. Çok iyi oldu. Evet arkadaş, çok iyi, şu eşek yeşili yakaladık ve puan kazanamadı. Sonuncu oldu çünkü. Yes. Ağlarsın böyle işte, ağla. Şike değildi. Ben Galatasaraylıyım bu arada. Siz hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii biz ikisini de yendik ama Trabzonluysanız ona bir şey diyemem. Abi ben ne oynuyorum bu oyunu ya. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben her takımın formasını seve seve giyerim. Ben bir kere Beşiktaşlı olmayı istemiştim. Hatta Beşiktaşlı olmuştum. Ama sonra neyse boş verin siz. Sonra babam vazgeçirmişti beni. Dayı ben alabilir miyim? Ya ben CR7 Messi'yim aga ya. Ben CR7 onum. Aga bana top gelmiyor ki. Ya bunlar arasında oynuyor. Bak ayağınıza koyacağım şimdi. Ben kaliteli bir hırsızım. Abiniz aldığı gibi gol attı aga, bu ne ya? Bak topa koşan ilk bot benim. Burada kendi kalemize atabilir denemeyeceğim. Topu dışarı atabiliyor muyuz? Oo, nasıl çıkarttım lan oradan. İki botun arasından gol benim hakkım. Gel öyle atacağım. <laughs> Kaleci tuttu. Kaleci tutuyordu yani. Ya biz yeşil botuyla takımız da bu eşek herif benim ayağımdan top çalıyor. Kardeş top. Aa, atamadım. Ama nasıl atamam? O da atamadı. Ne kolsuz insan. Abi atamıyorlar. Beta. Aga noob musunuz? Harbi diyorum bak. Hayır. Ah! Aga be. Abi bir saniye kalmış. Yes, biz kazandık. O bunlar hala oynuyor bacım ya. Şike var hocam, şike. Arkadaşlar yakında Brawl Stars videosu da gelecek. Sakın ama sakın meraklanmayın. Yani Brawl Stars Baba Pro Sigma olduğu için çok eğlenceli bir oyun. Tabletten kasmak yerine telefondan kasacağız artık. Telefonu 20.000 yapmaya çalışacağız. Telefon hesabı. O da biraz kötü. Mortis 10. <laughs> Bir şey alsak mı ya? Ben şöyle yavaş yavaş gezdireyim. Bir gün ama. Siz de beğendiğiniz oyunları diyorum. Beğendiğiniz şeyleri seçerseniz onu alırız ama 50.000'in aşağı, 25.000'in aşağısında olsun. Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli. Füzeleri alıp birbirimize vuruyoruz. Nasıl kolama? Şu ortadaki canavara vurursak da o uyanıyor ve bize saldırmaya geliyor. Abi ama elimin ayarı yok.
Haha. Abi keşke yeşil vurmasaydım. Öl öl ha ha ha. Acaba ölen birinin üstüne düşersem ne olur? Abo abo git. Oo, yeşil siper ettim. Oo, yeşil öldü. Oo. Ve ah, ballı yeşil. Ah lan, kendime vurdum. Baba pro beleyim ben. Dur, bele olacağım. Bele. Bele. Oo! Harbiden bele oldum. Benim yerime canavar öldürdü aga, bu ne ya? Tekrar oynuyorum. Çok eğlenceliymiş. Ne oldu lan? Lan ne oluyor? Uf, erkek ya. Sen uyan bir. Uykucu. Sabah oldu, kalk. Sabah oldu. Abi sen dalga geçiyorsun ama. Can şaka mı? Yürü git başka yerden. <gasps> Bitişi yuvarlamak. Yeşil kazandı çünkü yeşilin canı daha çoktu. Neyse, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar ve bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sakın ha bak. Like atmayı unutursanız küserim. Çoğu diyor şimdi bana ne oğlum, küsersen küs diyor ama. Bence eğlenceli bir video oldu. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Şu video, bu oyun da bitmiyor ki. Ya! Oho, adamın canı sıfırdı ya. Hı, sonunda bakın. 2024 bele. 2024 bele. Abi nasıl? Aa, canavar vurdum. Sen adam mı ol? Abi abi özür dilerim. Sen öleceksin ki. Mavili hayatını kurtardı adamın ya. Cana bak. Yürü git. Abi şu oyunda noob. Harbi diyorum noob. Şu yeşile değersem ne gülerim ya. Seni canavar öldürecektim. Ben bir şey yapmayacağım. Uhuhu, Nitro'ya değdi beta. Neyse. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve saçma sapan oyunlar serimize devam etmemi istiyorsanız like atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.